Sağlık Bakanlığı'nın yeni web sitesi hizmette. Çağdaş bir anlayışla yenilenen site, içeriği ve sürekli güncellenen haberleriyle ziyaretçilerin hizmetine sunuluyor. Web sitesinden basın yayın kuruluşları, gazeteciler, sağlık uzmanları ve ilgi duyan kişiler de doğrudan kaynağa ulaşabilme olanağına sahip olacak.
Sağlık Bakanlığı'nın resmi web sitesi yenilendi. Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre çağdaş bir anlayışla yenilenen w w w nokta sağlık bakanlığı nokta com içeriği ve sürekli güncellenen haberleriyle ziyaretçilerin hizmetine sunuluyor. Web sitesinden basın yayın kuruluşları, gazeteciler, sağlık uzmanları ve ilgi duyan kişiler de doğrudan kaynağa ulaşabilme olanağına sahip olacak. Sağlık Bakanlığı'nın resmi web sitesinde günlük Sağlık Bakanlığı haberlerinin yanı sıra bakanlığın yaptığı yayınlar ve kamu spotu çalışmalarıyla ilgili bilgiler yer alıyor. Sitede ayrıca kamu ve özel sağlık kurumları ve sağlıkla ilgili olan sivil toplum kuruluşlarına ait genel ve iletişim bilgileri, geniş arşiv ve bakanlığa ait yayınlar, yasalar, istatistikler ve su pestisit analiz sonuçları, gıda denetimleri, hastane ve sağlık merkezlerinin iletişim bilgileri, çevre sağlığı, ağız ve diş sağlığı, temel ilk yardım, nöbetçi eczaneler, ülkedeki hekimlerin iletişim bilgileri gibi konular bulunuyor.